Ne oraya mı gireceğim? Bak. Oradan o nasıl sığdı amına koyayım? Ha, motor musunuz amına? Hadi hadi sığarsın sen de. Boşlukları dolduralım kardeşim benim. Araya niye giriyorsun sonra diyor. Yani araba girerse ben niye girmeyeyim ki amına koyayım? Araba girerken iyi, biz girerken kötü amına koyayım. Niyeyse hep öyle olmuş zaten. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi bura nereye ya? Ben geldim ama.
Batıkent.
He tamam. Buradan şu tarafa geçiş var mı?
Valla aslında yok da şuradan şöyle dönersin ya yine de. Kamera yok zaten burada.
He.
Ama dikkatli bir şekilde dön.
Ya da direkt şöyle döneyim. Hiç riske atmayalım.
Abi sen ne tarafa gideceksin?
Ya ben dolanıyorum da rastgele buraya denk geldim.
Ha. İyi ya, Batıkent bura. Şuradan da gidebilirsin. Bura direkt İstanbul yoluna çıkıyor diyecek.
<laughs> Ehliyeti yeni aldım da abi.
Ha. <laughs>
Dedim bir dolanayım.
İyi yapmışsın ya, güzel. Havalar da geri ısınsaydı daha iyiydi.
Ya anlamadım ki ben de ya. Ehliyeti aldık, havalar kötüleşti.
<laughs> Tamam, Allah kaza bela vermesin.
Amin abi inşallah. 3 kere yaptım zaten yeter. <laughs>
O
Abi şimdi bu yarasa aynalara şey ceza yazıyorlar mı? Aha şey geldi.
Bunlara yazmıyorlar.
Yazmıyorlar mı? Buradan abi şimdi Sincan'a nasıl gitmem lazım benim?
Buradan Sincan'ı hiç bilmiyorum ya.
Ah sıçtık neyse. Şeyden açalım artık. Kenara çekeyim de.
Buradan şöyle düz gittiğinde aşağı indiğinde Şaşmaz kavşağına çıkıyor. Buradan sola döndüğünde ya da sağa döndüğünde biraz daha Batıkent'in içerisi oluyor.
He o zaman aşağı ineceğim.
Aynen, sen aşağı inmen lazım.
Tamam. Evet. Aha kar yağıyor la.
Cezası olmuyor ya. Ayna olduğu sürece, herhangi bir ayna olduğu sürece ceza olmuyor.
Ha, şimdi şu hani H2 R'ın aynaları var ya abi.
Aha, aynen.
İnce küçük.
Aynen aynen. Şöyle katlanıyor.
Ondan dolayı dedim.
Olur olur ya, ayna olduğu sürece ceza yok.
Tamam. Hadi sağ olasın abi, kolay gelsin.
Ya bundan sonrası o zaman Sincan.
Kanka buradan düz gittiğinde Ümitköy tarafına doğru gidiyor. Ümitköy Eskişehir.
He.
Sola döndüğünde de İstanbul yolu.
He, İstanbul yolunda optimum oluyor değil mi abi?
Optimum şuradan.
Tamam o zaman şu tarafa doğru gideceğim.
Aynen, sen sağa döneceksin.
Tüh la, şurada girseydik. Buradan dönsem ne olur ki?
Bir şey olmaz.
<laughs> Amına koydum. Sinyalin nerede? Sinyal koli diye bir şey var. Koli. <laughs> Sinirleneceğim. Sinirlenemiyorum amına koyayım. Mal gibi konuşuyorum çünkü. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ya ben gene yanlış tarafta durdum ki. Neyse. Erken kalkan yol alır ama. Aman aman. Ya da geri vazgeçtim. Uy kıçını sevdiğim o ne öyle, çok güzel olmuş. Oğlum benim boyum yetmiyor mu lan buna? He? Kafama boyum yetmiyor neredeyse. Ayakkabı sahası. Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
<laughs> Dön. Dön. Ben de şu tarafa döneceğim. Cuma günleri kapalıyız. Yanlış. He, şu taraftan mı gidiyor? Bugün günlerden ne? Perşembe. Açık o zaman.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi bir tane tavuk döner alabilir miyim 100 gram?
Tavuk dönerim kalmadı değil mi usta? Bir tane mi?
Bir tane.
Bir tane çıkar.
100 gram bir şeyde yazıyor 90 değil de. Ha tamam. Başka param yok abi de. Elimde 10 lira. Abi.
Kardeşim senin YouTube'un mu vardı?
Yok abi ya. Ya var da. Öyle çok bir takipçim yok.
Ayranı benden ısmarlıyor kardeş.
Sağ ol abi. Ha, izleyicim var da şey yok, abone olan yok. Bir 44 abonem var.
Ver ver 45 olsun ver.
<laughs> Yazayım mı abi? Biraz yazılması zor da istiyorsan.
Tamam kardeşim yaz. YouTube'a giriyoruz değil mi?
Ne? YouTube, Instagram da var.
Kardeşim o diziklerini kaça aldın Mehmet Ayıp?
Abi 2,5 bunu aldım.
Ben de almayı düşünüyorum.
Eldivenler de 2,5. Ayakkabı 7,5.
Mehmet'i ver de ekmeği alsın da gelsin. Bana nereye gidiyor? Mehmet bir ekmek alıp gelin baba. Alırım abi. Kardeşim al. 50 milyonluk al gel 4 tane diyor. Bakkal için. Evet normal bakkal. Mehmet abininkini hazırla. Hazırlayayım. Al kardeşim Yasin. Abone de ol.
Ben yazayım abi.
YouTuber'muş. Evet. YouTuber abi. Hani fenomen oluyor ya. Onlardan. Fenomen mi şimdi?
Yok abi ben daha fenomen değilim ya. Abi ben kanal açtım, bakarsın sen sonra.
Kardeşim bakkala yapmışlar bakkal.
Sağ olasın abi. Havalar ısınsaydı daha iyi olacaktı da.
Isınacak, sıcak. Bir haftaya kadar ısınır. Bayramdan sonra havalar sıcak olur. Paketçi misin sen?
Yok abi ya. Ben normal zevkine sürüyorum da. İşsiz kalırsak pakete atmayı da düşünürüm ya.
Kardeşim ya. Al şöyle doya doya sıcacık.
Sağ olasın abi.
Afiyet olsun kardeşim.
Kolay gelsin. Güzel insan. Çekil oradan. Ölüyorum.